Merhaba, karmaşık gibi görünen konuları herkesin anlayabileceği şekilde masaya yatırdığımız analizimize hoş geldiniz. Peki modern İran denince aklımıza gelen o temel çatışma ne aslında? Yani bir ülkeyle olan bir savaş mı? Hayır, hiç değil. Asıl olay tamamen içeride. Ülkenin geleceği için birbiriyle kıyasıya mücadele eden iki farklı vizyon arasındaki derin, bitmek bilmeyen bir iç mücadele.
İşte bu çatışmanın kökeni ta bin dokuz yüz yetmiş dokuz İslam Devrimi'ne dayanıyor. O devrim öyle bir sistem kurdu ki içinde iki farklı güç odağı var ve bunlar sürekli birbirini zıt yönlere çekiyor. Bir nevi halat çekme oyunu gibi düşünebilirsiniz.
Bir tarafta muhafazakarlar var. Onlar diyor ki meşruiyet teokratiktir. Yani güç ilahi bir otoriteden, Tanrı'dan gelir. Diğer tarafta ise reformistler sahneye çıkıyor ve diyorlar ki hayır, asıl meşruiyet demokratiktir. Yani güç doğrudan halkın iradesinden kaynaklanır. Muhafazakar vizyonun tam merkezinde ise işte bu ilke yatıyor, velayeti fakih. Peki bu ne demek? Bu doktrin en yüksek siyasi ve dini otoriteyi tek bir kişiye, yani dini lidere veriyor. Onu seçilmiş tüm kurumların, meclisin, cumhurbaşkanının hepsinin üzerine yerleştiriyor.
Tamam, şimdi gelin bu konunun biraz daha derinine inelim. Bu analizi yaparken de en güncel iki bin yirmi dört tarihli ülke raporlarından ve İran'ın siyasi dinamiklerini inceleyen kapsamlı akademik çalışmalardan faydalandığımızı belirtmek isterim.
İlk olarak muhafazakar kanadın, yani mevcut düzenin, devlet üzerindeki bu sarsılmaz kontrolünü nasıl sağladığına bir bakalım. Bütün güç seçimle iş başına gelmeyen kurumlarda toplanmış durumda. Yargı, devrim muhafızları gibi güvenlik güçleri, devletin televizyonu, radyosu hepsi onların kontrolünde. Bu da onlara yasaları, güvenliği ve kamuoyunu şekillendirme konusunda inanılmaz bir güç veriyor.
Ve işte en kritik nokta, Anayasayı Koruyucular Konseyi. Daha siz sandığa gitmeden, tek bir oy bile kullanılmadan bu konsey devreye giriyor. Kimin seçime girip kimin giremeyeceğine o karar veriyor. Yani reformcu gördüğü adayları daha en baştan eleyerek oyunun kurallarını kendisi belirliyor.
Peki madalyonun diğer yüzünde ne var? Şimdi de bu halat çekme oyununun diğer tarafına, yani reformistlerin bu yerleşik düzene nasıl meydan okuduğuna bakalım. Bu mücadele inişli çıkışlı bir yol izledi. Bazen bin dokuz yüz doksan yedide Hatemi'nin seçilmesi gibi büyük umut dalgaları yaşandı, bazen de iki bin dokuz Yeşil Hareketi gibi büyük hayal kırıklıkları ve baskılar. Ta ki Mahsa Amini protestoları ve son olarak Pezeşkiyan'ın zaferine kadar.
Bu grafikteki rakamlar aslında bize çok şey anlatıyor. Bakın, seçimlere katılım oranı ne kadar yüksekse değişim umudu da o kadar canlı demek. bin dokuz yüz doksan yedi ve iki bin dokuzda rekor katılımlar var. Ama iki bin yirmi bire geldiğimizde katılımın neredeyse yarıya düşmesi sistemden duyulan o derin hayal kırıklığının bir yansıması aslında.
Tabii bu siyasi çekişme sadece soyut bir fikir kavgası değil. Bunun İran ekonomisi ve sıradan insanlar için çok somut, çok gerçek sonuçları var. İşte o sonuçlardan biri. Süregelen siyasi belirsizlik ve tabii bir de uluslararası yaptırımlar birleşince ekonomi alarm veriyor. Mesela iki bin on dokuz yılında enflasyonun yüzde kırk bire fırlaması gibi.
Düşünsenize, hayat bir yılda neredeyse yarı yarıya pahalılaşıyor.
Bu alıntı aradaki bağlantıyı o kadar net gösteriyor ki muhafazakarların sert dış politikası uluslararası yaptırımları tetikliyor ve bu da doğrudan ekonominin küçülmesine, yani ülkenin fakirleşmesine neden oluyor. Her şey bir zincir gibi birbirine bağlı.
Bu kararların gerçek hayattaki etkisini şu ticaret rakamlarında da net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın, İran'ın Türkiye gibi çok önemli bir komşusundan yaptığı ithalat sadece üç yıl içinde nasıl dramatik bir şekilde erimiş. Bu rakamlar yalan söylemez. Bütün bunlar bizi bugüne, yani bu uzun soluklu çatışmanın artık çok daha farklı ve ne olacağı kestirilemeyen yeni bir evreye girdiği noktaya getiriyor.
iki bin yirmi ikide Mahsa Amini'nin hayatını kaybetmesiyle başlayan protestolar bildiğimiz siyasi çekişmelerin çok ötesine geçti. Kadın, yaşam, özgürlük sloganı etrafında birleşen bu hareket, toplumun en temelden bir değişim talep ettiğini gösteren çok güçlü bir sesti.
Ve işte iki bin yirmi dörtte reformist bir adayın Mesut Pezeşkiyan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi, bu o değişim talebinin ne kadar diri ve sistem içinde hala ne kadar güçlü bir karşılığı olduğunu bize bir kez daha kanıtladı. Ama unutmayalım, Cumhurbaşkanı değişse de muhafazakarları ayakta tutan o asıl güç yapıları hala sapasağlam yerinde duruyor.
Yani kısacası İran'ın o tamamlanmamış devrimi hala devam ediyor. Ve bu durum bizi geleceğe dair şu kilit soruyla baş başa bırakıyor. Karşısında muhafazakar bir duvar olan reformist bir cumhurbaşkanı, İran'ı bir uzlaşma yoluna mı sokacak yoksa her şeyin kopacağı daha derin bir çatışma kaçınılmaz.